Nereye gidiyoruz abi?
Lille lan Lille.
Lille.
Çok yakın bir yer. Çok uzak bir yere gitmiyoruz canım.
Simülasyon 5. Lille. Yemin ederim tam tırcı gibi dönüyor Onur abi ha.
Tabii oğlum geniş alacaksın. Vereceksin ayarı, vereceksin ayarı.
Ben adamlara yol veriyorum lan.
Hey yavrum hey. Aradan girersin diye düşündüm de girmedin Allah'tan.
Yok yok girmem. Aman abi seni geri atıyor.
Ben yine direksiyona alışmaya çalışıyorum. Sağa sola çarpıyorum ben.
İyi iyi çarp çarp.
Senin direksiyonun mu var?
Tam gökten banlattırıyoruz bugün.
Evet. Abi nereye gidiyorsun abi?
Nereye gidiyorsun derken? Bir sağ bir sol oğlum. Bir ciyah bir ciyah. Bir bu yana bir bu yana. Bak adam geliyor. Anam dur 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 adam geliyor. Ben şuradan kaçayım hemen. Oo iyi kaçtım ha. Bak oğlum senin üstüne sürmesin diye kaçtım hemen.
Abi.
Anam anam dur lan.
Adamı kapattı. Nereye gidiyorsun abi gel.
Çat.
Ha buradan değil.
Oğlum dik gidiyoruz ya.
Alaysa gidelim.
Gökten bizi bulacak diye yavaşlıyorum ama hiç umurumda değil Gökten.
Abi kaptırdım geliyorum tam gaz böyle. Daha nasıl geliyorum?
Kaptırdın Müslüm babanın orada duracağım ha haberin olsun.
Müslüm baba.
Tabii oğlum Müslüm babanın orada durak. Bir poğaça ısmarlarsın artık.
Bot. Tamam. Burada poğaça 5 kuruş.
Biz geldik ha haberin olsun.
Bir dakika burası mı?
He.
Abi en soldan en sağa geçiyorum. Kurban olayım ya. Trafik canavarısın yemin ediyorum.
<laughs>
<laughs> Yemin ediyorum trafik canavarısın ya.
Kim trafik canavarı lan?
Allah'ım yarabbim ya.
Gökten biz çektik bekliyoruz.
Gökten sen ısmarla lan. Benim cüzdan evde kalmış.
Oğlum hep böyle yapıyor bak.
Ben geliyorum oğlum.
Her yayında böyle yapıyor.
Yalan.
Şey Halcan.
<laughs> Yalan.
Lan nereye gidiyorsun? Alo nereye gidiyorsun? Alo.
Dönmeye dönmeye sakin ol.
Alo. Alo. Adam kaptırdı gidiyor lan cüzdan duyunca. Tamam la alan olmasın ben çıkıyorum ya.
Kim abi?
Allah kahretsin sizi.
Çıkma çıkma. Ben benzin alacağım.
Lan yürü. Benzin alacakmış. Cüzdan hani evdeydi?
<laughs>
<coughs>
Abi kartım var, o da benzin kartı.
Ya bırak. Benzin kartıymış.
<laughs>
Ahbili görsek şey diye yutturacak ha. Çıkıt diye yutturacak.
Ne diye?
Çıkıt.
Çıkıt ne abi?
Kart var ya yemek kartı.
O ticket olmasın abi.
Ha o da olabilir. Ticket miydi onun adı?
Sen neredesin Onur abi?
İlerideyim. Gökten arkamda diye biliyorum ama en son arkamdaydı yani.
Ha.
Bakayım hala arkamda.
Beni bıraktın gökten aldın yani.
Tabi la.
Geliyorum ya.
Lan zaten Lille şuradan şuraya lan. Yürüyerek gitsen koşa koşa gitsen yine yetişirsin. İn arabadan koşarak gel lan.
Abi şeyde yeni güncellemede arabadan ne biliyorsun?
Kim?
Ya bir şey yok onda ya. Anca bir garaja girdiğinde az bir şey dolanıyorsun arabadan inince.
Ne olsun.
Sanki bana ETS'de sağa çıkıyorsun, iniyorsun, mangal yapıyorsun.
Onu da yaparız.
Vallahi billahi ya.
Benzinlikte yapsalar keşke. Şu arabayı şey yapayım da hızlı şey yapayım
Vallahi la benzinlik de süper olur biliyor musun o olay?
ayağımla süreceğim.
Spey kardeşim, Spey kardeşim ben döneceğim haberin olsun. Vay be, Spey ne güzel döndü bayağı.
Onur abi düz mü gitti sen?
Lan Lille'ye giriyorum. Nereye düz mü gitti? Sola dön sola.
Önümde giden yeşili sen değil misin? Bende de sol gösteriyor da önümde sen gidiyorsun gibi geldi ondan.
Ben gidiyorum zaten önünde.
Allah.
Başka adam mı var orada?
Ben daha yeni
Gökten yürü gökten.
Pardon adam dedim.
viraja giriyorum abi.
Onur abi hala göremiyor.
Hadi Gökten gel, o bulur bizi.
Gelir.
Ya hadi hadi hadi.
Bak sağa girecek.
Hadi Gökten gel. Adam uçtu gitti ya lan.
Ay bilmem. Sola dön diyorum sağa dönüyor ya.
Kim lan?
Sen
Lan ne alakası var? Navigasyon o tarafı gösteriyor.
ben o gacıyı dinleme demedim mi sana? <laughs>
Oğlum vallahi gerçek arabadaki bir şeyi yapıyorlar. Lütfen sağa dönünüz diyor. Önümdeki arabayı görüyor musun diyor. Cevap vermiyor bana. Navigasyonlar bana gıcık ya.
İşte Onur abinin esprisi de o kadar oluyor.
Espri değil lan. Vallahi ciddiyim.
Abi zehirleyici bir espri yeteneğim var senin.
Yok oğlum ondan değil la, ciddiyim bak. Oğlum bugün araba kullanıyor. Navigasyonu açtım. Gideceğiniz yere vardınız dedi.
<laughs> He.
Oğlum daha hareket etmedim ki. <laughs>
<laughs>
O navigasyon mu acaba? Yanlış bir şey olmasın.
Ana Onur abi bastı gidiyor.
Nasıl navigasyon? Navigasyon oğlum bildiğin şey.
Abi dursana Onur abi.
He nerede duruyor?
Bizi unuttun abi.
Nasıl unuttun? Buradaydınız lan en son.
Vallahi yok bastık. Arkandayız abi.
Ha geliyor işte hayvan gibi dönüyor biri. Kim o?
Kim o? Kim o?
Ben de bilmiyorum ki, karabaşlı biri.
Kim o?
Karabaş bir şey. Bakayım. Aha Halican yazıyor tepesinde. Gökten nerede?
Allah Allah. <laughs> Bilmiyorum.
Aha o da geldi. Hadi yapış. Aha bizi solluyorlar bir de. Terbiyesiz.
Abi, ayağımla bulalım.
Oğlum sana bir makas atacağım. Sana bir makas atacağım. Geliyorum lan Gökten.
Gel.
Oğlum yanımdasın ya. Frene ben basarsam sen ölürsün.
Niye? Arkaya gideriz lan.
İstiyorsan frene basayım.
Yok. Yok yok.
Şöyle bir kırsam ne olur?
Bir şey olmaz, ben de kırarım abi.
Nereye kıracaksın?
Sağ tarafa doğru.
Hadi bakayım.
Yok abi. Oha!
<laughs> Ya ne oldu?
Sen ciddi misin?
Hani kıracaktın oğlum? Çarpmadı la, çarpmadı. Ucundan döndü.
Tabii canım tabii.
Tabi la. Yayından izle oğlum, gördüm.
Tamam.
Bana tatlı girdi çıktı. Abo. Aha. Senin kanki geldi Halilcan.
Kim?
İnşallah ölürsünüz. Aha.
Aha.
Aha öldürdüm lan. <laughs>
Geç abi geç. <laughs>
Chat'te senin yavuklu geldi bak.
Abi kim o, tövbe estağfurullah ya.
Güzel laflar yazıyordu ya sana.
Benim şaka yapıyorsun.
Vallahi billahi.
He yayına.
Bak diyor ki güzel gecelerde benim kalbimde bitmeyen karanlıkta inşallah ölürsünüz.
Bedduacı Selim gibi aynı.
<laughs>
<laughs>
Gökten'in sesi çıkmıyor, görüyor musun?
Abi Gökten'e ne oldu?
Ben daha neredeyim biliyor musun abi?
Neredesin?
Neredesin?
Sen adamı uçurdun ya, adam Efe'de çekmedi, kaldık orada. Trafik oluşturdu.
La oğlum sağdan geçsenize.
Abi sağdan da.
<laughs>
Benzinlikte dur abi, benzinlikte dur.
Benzinlikte durayım. Sinyal verdim de arkadaki adam izin vermiyor ki.
Nasıl
Durdum.
Ben girdim benzinliğe.
Durdum durdum. Çıkışında da ben varım. Bekliyorum sizi hadi. Hadi yine iyisiniz. Bakayım ne yapıyorsunuz. Oğlum içeride adam var lan. Halcan.
Efendim abi.
Çimlere niye basıyorsun?
Yok o şey abi, yapay ondan.
<clears throat> Çık da.
Tabii abi hemen.
Adam hem çimlere basıyor hem de yapay diyor.
Dur abi senin arkana doğru geleyim. Bakayım gelen var mı? Bakayım dörtlerime.
Bir şey geliyor. Bana doğru bir cisim yaklaşıyor.
Gökten mi o?
Bilmiyorum ki.
Gökten abi. Yok lan. Değil.
Adamsın lan. Halcan sana laf sokuyor.
Ne? Abi şu an bakamayacağım. Yapma şunu ya.
Aramızda kardeş. Duyamıyor şu anda.
Dur hemen bak. Lan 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 çok yamuş gidiyoruz.
Oğlum sen kullanmayı biliyor musun lan onu?
<laughs> Biliyorum abi. Biliyordum zaten.
Öyle nasıl yanaşacaksın?
Dur dur yanaşacağım bekle.
Dur. Şu an gol 1 izliyoruz. Halilcan nasıl park edecek?
<laughs> Evet. Evet.
Geliyor. Yaşar.
<laughs>
Yaşar. Evet. Evet.
<laughs>
<laughs>
Ne oluyor lan?
Yayından izliyorlar ya.
Lan giremiyor ki lan.
<laughs> Sonradan geliyor yayın.
Ne demek giremiyor ya?
Lan nereye gidiyor?
Ne demek? <laughs> Dur abi.
Adam beni geçti gidiyor lan. Aa bak bir de ortaya çarptı.
Dur.
Lan.
Lan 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 lan. <laughs> E hadi yürüyün ya.
<laughs> Psikopat ya.
Alın işte. Alın işte video çıktı size.
Çık oğlum Gökten geldi. Gökten ben bununla ne yapacağım lan? Sürmeyi bilmiyor. Bir şey yapmayı bilmiyor.
Ders vermek lazım. Aha benim oyun gene takıldı. Düz ilerleyin diyor ama oyun takıldı.
Oğlum senin oyun takılıyor. Az daha yapışıyordum sana.
Evet. Gökten ne yaptın? Duvarın içinden geçiyor.
Abi oyun takılıyor benim.
Anladım abi.
Ah öldüm.
Oy!
Ne bu?
<laughs>
Ne yapıyorsun oğlum?
Nereye gitti lan?
Adam öldü.
Adam öldü mü? Ciddi mi öldü?
Gökten. Gökten.
Gökten geçmiş olsun. Canım canım. Onu niye yazdın sen ya?
Tam dördüncü satırdaydım.
Evet adam bana çarptı öldü.
Geçecek yer var mı?
Var var. En saat gir çık.
Tamam abi.
Adam üstüme kırdı, ben bir şey yapmadım. Kendi kendini öldürttürdü. <laughs>
Ana.
Ne oldu?
Kaza sıkıntı olmuş. Kazayı izledim abi.
Kazayı mı izledin?
Hmm.
Ben bir şey yapmadım lan. Var mı suçum?
Aynen. Yo. Argonomik dediği terbiyesizceymiş. Ha, argo.
He argo. Anladık.
Eko, ekonomik, argo, argonomik.
Bu kim? Ha, ekonomik de mi aynı oluyor?
Ekoloji.
Beynim yandı lan.
Benim.
Floramik bilen de var mı?
Ne?
Floramik.
Floromik ne abi?
Ne? Bu da kısaltılmış gibi bir şey oldu.
Abi panoramik cam tavan. <laughs>
<laughs>
Arabaya gitti aklım.
O film değil miydi lan?
Manyak mısın abi ya?
Vardı öyle bir film vardı.
Yok abi panoramik cam tavan diye geçiyor, cam tavan.
Adamın kestiği bölüm değil miydi lan ora?
Panoramik. Abi yanlış gidiyorsun değil mi? Yok yok.
Yo doğru gidiyor.
Evet.
<laughs> Bunu ya götünüzden element uydurmayın kardeşim, böyle bir şey olmaz.
Allah belanı vermesin. <laughs> Harbiden o neymiş öyle?
2 saat biz de burada teşbih yapıyoruz ya. Neydi acaba diye.
Ne yapıyoruz?
Ne?